Aldım. Üstüne atar atmaz. Vallahi. Vallahi büyüğe benziyor. Aynen. Üstüne düşer düşmez aldı. Arkadaşlar güzel bir balık aldık. Bakalım. Halen gelmemekte inat ediyor. Bakalım. Üstünden mi acaba yakalanmış ya? Aynen üstünden yakalanmış. Üstüne <laughs> düşmüş. Kuyruğundan yakalanmış. Ben dedim niye böyle ağır geliyor. Arkadaşlar. Bizir balığımız. Sırtına değmiş ha. Dinçer hocam bir tane balık aldı. Ben şöyle kamışımı indiriyorum, bir bakacağım. Çok güzel. Geliyorum. Şavutsa çok güzel. Hocam acele etme. Bırak bırak hocam. Acele etme. Boşluk olmasın yeter. Boşluk olmasın yeter. Bizir de olabilir. Boşluk olmasın yeter. Yok. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hocam acele etme. Ka- kalamayı sık. Çok güzel bir bızır. Tamam. Şimdi hafif hafif hocam. Yavaş yavaş. Yavaş. Çok güzel bir bızır arkadaşlar. Yavaş yavaş getir abi. Evet arkadaşlar bakın kiloluk bızır gibi. Harika. <laughs> Dinçer hocam aldı. Şöyle.
İlk bizim.
Evet. Şöyle alabilirsin abi. Şöyle tut, şeyden çıkartalım. Şöyle. Sıkı tut. Hı.
Abi.
Bakın arkadaşlar. Dinçer hocamın ilk bızır. <laughs> Ama gerçekten çok güzel hocam. Filen vardır o zaman.
Bilemiyorum.
Tamam, çok güzel. <laughs> Bütün arkadaşlara rast gelsin. Hmm. Çok derin. Yeter.
Acaba büyük bir balık alabilecek miyim dedim ve aldım. Evet arkadaşlar, Dinçer Bey. Dinçer Bey. Evet arkadaşlar, aldım. Dinçer abi. Gel. Acaba ne arkadaşlar? Gel gel. Evet arkadaşlar, şavutumuzu aldık. Harika. Of, kalama sesini duyuyorsunuz. Of, çok güzel. Gerçekten harika. Evet, biraz yorulsun. Çok güzel. Harika. Kalamaya bakın arkadaşlar. Konuşmak istemiyorum. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli ya. Şavutumuz gerçekten harika. Of, maşallah maşallah maşallah. Şöyle arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın bakın bakın. İşte şavutun güzelliği burada. Gerçekten harika bir şavut. Öyle güzel geziyor ki. Bir de çift taraftan girmiş. Savager jigimizin iki iğnesini de yutmuş. Dinçer hocam. İşte bu şavut.
Allah'ını seversen.
Görüyorsun. Bak. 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 Görüyor musun? Darısı sana olsun. Aynı yerde sen aynı şekilde dene. Ben bunu bırakıp geliyorum. Görüyorsun değil mi? Emre hocama gönderebilirsin. Bak bak bak, kalamaya bak.
Dur abi dur.
Kalamayı görüyor musun? Bak çıktı. Harika bir şey. Nasıl ama?
Mükemmel abi.
Alabilir misin sen?
Alırım abi.
Tamam. Ben sana gripper'ı vereyim.
Geliyorum abi.
Şöyle nereden çıkaracağız? Ha. Çok haşin bir balık.
Neydi aldın abi?
Jig abi.
Jig mi?
Evet abi. Şimdi çok sinsidir. Alt dudağına yapıştır. Gripper'ımı götürmesin. Eline koy gripper'ı. Heh. Harika bir şey ya. Şimdi.
Ya bende büyüğü var şu boyda.
Heh.
Getirmedim onu zıkkımsın.
Ee, nereden alabiliriz? Şuradan alabiliriz hocam. Gel.
Abi her yerden alırız abi.
Aynen. Gel abi.
Ay.
Burayı da getirmez mi dedim?
Evet. Şimdi bu işin güzel tarafı da bu. Bir dakika hocam. Şuraya gelebilir misin? Şuraya şuraya. Oraya geç hocam. Yalnız çok sinsidir. Biraz daha yorulsun. Ben onu şu ağzını şuraya getireceğim.
Tamam.
Gelmemekte ısrar ediyor çünkü. Biraz şey yapmam lazım. Şöyle. Hadi. Dur. Alt dudağına geçirirsen bizde o. İpe dokunma yeter. Tamam. O bizde. Sıkı tut. Sıkı tut. <laughs> Dinçer hocamla çok güzel bir balık avındayız arkadaşlar.
Allah'ına kurban seni. Allah'ına kurban seni.
Bakın görüyorsunuz. Dinçer hocam şavut diyordu. Şavutumuzu yakaladık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Siyah. Harika bir balık. Bütün arkadaşlarımıza rast gelsin diyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.